Abdulkadir Selvi, Ankara'da konuşulan senaryolar, seçimlerde çıkan tablo siyaseti çetin bir sınavın içine soktu. Koalisyon hesapları, erken seçim tartışmaları, azınlık hükümeti arayışları derken Ankara eski günlerine döndü. üç Kasım iki bin ikiden bu yana yapmadığımız hesapları yapıyoruz. Parti genel merkezlerinde koalisyon formülleri konuşuluyor, erken seçim tartışmaları yapılıyor. yedi Haziran seçimleriyle Türkiye yeni bir döneme adım attı. Önce Cumhurbaşkanlığı çevrelerinden bir eğilimi yansıtmak istiyorum. Türkiye'nin siyasi istikrarsızlık içine yuvarlanmaması için AK Parti'nin koalisyon formüllerini zorlaması arzu ediliyor. Seçimlerden birinci parti olarak çıkan ve on üç yıldır ülkeyi tek başına yöneten AK Parti'nin ülkeyi hükümetsiz bırakmama sorumluluğu olduğunun altı çiziliyor. O nedenle koalisyon hükümeti formülleri zorlanmadan muhalefet tercihi yapmanın ya da seçime zorlamanın doğru olmadığı düşünülüyor. Edindiğim izlenim bu yönde. AK Parti cephesine gelince seçimlerden birinci parti olarak çıkmanın sorumluluğuyla hareket edilecek, Türkiye'yi hükümetsiz bırakmamak için çaba gösterilecek, bu arada AK Parti'nin yenilenme süreci başlatılacak. Başbakan Davutoğlu hafta boyunca bakanlarla ve M Y K üyeleriyle tek tek görüşecek, üç dönemliklerden bazı isimlerle bir araya gelecek, seçimlerden birinci parti olarak çıkan AK Parti'nin genel başkanı olarak Davutoğlu'nun bu sürece liderlik yapmasına ihtiyaç var. Davutoğlu bu süreçte herkesin kapısını çalacak. AK Parti'nin önünde üç seçenek var. bir. Bunların başında koalisyon hükümeti geliyor. Tabanların birbirine yakın olması nedeniyle ilk akla gelen M H P. Seçim gecesi M H P lideri Devlet Bahçeli partisini koalisyon seçeneklerinin dışında tutup ana muhalefette konumlandırmıştı. Ancak on üç yıldır iktidardan uzak bir M H P kitlesi olduğu biliniyor. Henüz iki parti arasında bir temas söz konusu değil. Hatta M H P ile koalisyon olur mu tartışmaları netleşmiş değil ama meclis başkanlığı seçiminde M H P'li bir isme jest yapılması gibi seçenekler de konuşulmuyor değil. Örneğin meclis başkanlığı M H P'li Meral Akşener'e verilirse bu jest koalisyon kapısını aralar mı şeklinde fikir egzersizleri yapılıyor. iki. Bu arada ısrarla gündeme getirilen Grand Koalisyon yani büyük koalisyon seçeneği var. Öncelikle AK Parti ile C H P'nin koalisyon hükümeti modeli. C H P ile koalisyon daha çok AK Parti dışındaki çevreler tarafından gündeme getirilen bir formül. yirmi yedi Mayıs'tan sonra İsmet İnönü'nün başkanlığında kurulan geniş katılımlı iki hükümet var. Bir de bin dokuz yüz doksan bir seçimlerinden sonra bunu Süleyman Demirel'le Erdal İnönü D Y P ile S H P'yi bir araya getirerek gerçekleştirmişti. Hem İnönü hem Demirel dönemindeki denemelerde sağıyla soluyla merkez partilerin çökmesine ve kanatlarda yer alan partilerin büyüyerek zamanla merkez partisi haline gelmesine yol açtı.
üç. Bir de AK Parti'nin tek başına kuracağı azınlık hükümeti var. Büyük koalisyona göre daha güçlü bir seçenek. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Demirel, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında ise Ecevit kurmuştu. AK Parti'nin böyle bir imkanı olur mu orası belli değil. Hatta biraz zor gözüküyor ama azınlık hükümetinin ipinin destek veren partinin elinde olması icraat yapmayı zorlaştırıyor. Seçim hükümeti ise tüm kapılar çalınıp hükümet formülleri zorlandıktan sonra bir kaos ihtimali belirirse erken seçim kararı alınacak. Bu arada millete dönüp ey millet gördüğün gibi hükümet kurmak için tüm yolları denedim ama başarılı olmadım. Bu durumda ülkeyi bir siyasi istikrarsızlık içine sürüklememek için emaneti sahibine teslim ediyorum. Kendi kaderine el koy denilecek. Erken seçim kararı alındığında milletin buna ikna edilmesi gerekiyor. Yoksa millet ikna olmazsa ben seni birinci parti yapmakla sana bir yol verdim. Birini daha yanına al ya da desteğini sağla ama ülkeyi yönet diye sen bu kanalları zorlamadan seçim kararı aldın diyebilir. O nedenle hükümet modelleriyle ilgili tüm seçeneklerin tüketilmesi gerekiyor. Muhalefet cephesine gelince, muhalefet partilerinden ziyade onların dışındaki çevreler AK Partisiz bir koalisyon hükümeti kurulabilmesi için yoğun bir çaba içindeler. Seçimlerde AK Parti'nin tek başına iktidarı kaybettiğinin ortaya çıkmasıyla başladı bu çabalar. Muhalefet cephesinde liderin içinde yer aldığı ve liderlerin yer almadığı modeller üzerinde duruluyor. İlk sırada H D P'nin dışarıdan desteklediği C H P M H P koalisyon hükümeti geliyor. Devlet Bahçeli'nin tavrı nedeniyle bir ilerleme sağlanabilecek mi orası belirsiz ama gönüllerde yatan aslanlardan biri bu. Bir diğeri ise kısmen on iki Mart sürecini andıran teknokratlar hükümetine benzer bir model. Ekmeleddin İhsanoğlu ya da İlhan Kesici'nin başkanlığında C H P, M H P ve H D P milletvekillerinden oluşan bir hükümet. Liderlerin içinde yer almadığı bir hükümet modelinin kurulması kadar yürümesi de zor gözüküyor. yedi Haziran seçimlerinde tek başına iktidar çıkmadı. Seçimlerde AK Parti karşıtlığında birleşen partiler bir koalisyon kursun, AK Parti bir süre muhalefette kalsın görüşü ilk geceden beri dillendiriliyor. Siyasetin duayenlerinden Bülent Arınç da bu teze sahip çıktı. Eğer üst akıl muhalefeti bir hükümet modeli etrafında birleştirebilirse AK Partisiz bir hükümet kurulacak. Ancak tüm bu arayışlar başarılı bir sonuç vermezse geriye tek çıkar yol kalıyor, ülkeyi istikrarsızlığa sürüklememek için erken seçimlere gitme. Bu arada seçim barajını yüzde yedi ya da beşe çekerek Kasım ayında sandık başında olma formülü. Ben koalisyon hükümeti arayışlarının son ana kadar zorlanacağını düşünüyorum. Tek başına iktidar çıkmadı, yeniden millete müracaat edelim şeklinde bir tavrın siyasi geleneğimizde olmadığını biliyorum. Bu yöndeki arayışlar seçim gecesinden itibaren başladı. AK Parti'nin bu süreci birlik ve beraberliğini koruyarak geçirmesi gerekiyor. En ufak bir çatlak görüntüsü yok. AK Parti'de yaşanacak olan bir kaos ülkeye pahalıya mal olabilir. O nedenle gün dayanışma günü. Abdulkadir Selvi, Yeni Şafak.